Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Yağmur Yüksel'in annesinden şok itiraf, yeni sevgilisi olduğu iddia edilmişti. Barış Baktaş'tan ayrıldıktan sonra kalbinin boş olduğu ortaya çıktı. Dergi dünyasında depremler. Yeni açıklamalara net bir yanıt. Parlayan yıldızlardan Barış Baktaş Yağmur Yüksel'in ayrılığının ardından yaşanan aşk. Televizyon dizi dünyasının efsane ismi, bir süredir derginin gündeminde. Dizideki başarılı performansıyla büyük beğeni toplayan genç oyuncu. Kızgın Topraklar dizisindeki rolüyle gündemde kalmaya devam ediyor. Kan Çiçekleri ve Barış Baktaş'la yaşanan çalkantılı aşk. Ancak bu sefer gelen haber. Gündemde bomba gibi bir şey yok, yeni bir televizyon dizisi projesi değil. Kırmızı halıdaki göz alıcı stili. Bu sefer gönül hali konuşuluyor. Geçmişte rol arkadaşı Barış'la yaşadığı romantik ilişkiyle ünlenen Yüksel Baktaş bir dönem dergi sayfalarının vazgeçilmezi oldu. Onların hayranları. İkilinin hem gerçek hayatta hem de ekranda sergiledikleri kimyaya hayran kaldım. Ama ne yazık ki bu muhteşem aşk kısa sürede yerini sessizliğe ve sorulara bıraktı. Barış Baktaş'ın evlenme kararı tepki çekti. Ayrılığın arka planı uzun süre gizemini korusa da, Barış Baktaş'ın eski eşi Gülüm Baktaş ile evliliğini sürdürme kararı büyük şaşkınlık yarattı. Dergi dünyası. Bu kararın ardından Yüksel'in sessizliği merak uyandırdı ve genç oyuncunun başkasına aşık olduğu yönünde söylentiler yayılmaya başladı. İddiaların merkezinde ise sürpriz bir isim yer alıyor, yıldızı Taha Baran Özbek. Sosyal medyada yükselişe geçen ve son dönemde adından sıkça söz ettiren. Her ne kadar birlikte görüntülenmeseler de yakın çevrede çıkan dedikodular bu ismi gündeme taşıdı. Ancak tüm bu iddialar, pratik olarak bir son günlerde yapılan bomba açıklama. Yağmur Yüksel'in annesi şunu söylüyor. Tüm spekülasyonlara son verilmeli. Genç oyuncunun annesi şoke etti. Katıldığı bir televizyon programında yaptığı açıklamalarla tüm dünyaya seslendi. Sakin ama kararlı bir ses tonuyla konuşan Yüksel'in annesi, ilk kez açıkça konuştu. Kızının Barış'tan ayrılmasıyla ilgili, kızım, Barış'ın ihaneti sonrası ilişkisini bitirdi. O zamanlar çok bitkin ve yüreğim kırıktı.
Ancak iddialar şu şekilde. Bu ayrılığın hemen ardından başka bir ilişkiye başladığı yönündeki iddialar tamamen yalandır. Herkes bilsin ki, Yağmur'un yüreği artık boş. Taha Baran Özbek olarak. Ve başka kimse yok. Şu an hayatında kimse yok. Olsaydı kızım bunu saklamazdı. Gizli bir ilişkisi yoktur. Samimi ve açık yürekli bir kızdır. Bu açıklamalar sosyal medyada büyük tepkiye neden oldu. Bazı hayranlar ise bu açıklamayı takdir edenler oldu, bazıları suçlamaların tam olarak çözülmediğini iddia etti. Ve ateş olmayan yerden duman çıkmaz şeklindeki soru işaretlerinin kaldığı görüldü. Yağmur Yüksel sessizliğini ne zaman bozacak? Şimdi tüm gözler yine senin üzerinde. Yağmur Yüksel'e. Güz.